Selamlaar. Bugün Fall Guys alamayanlar ve içinde kalanlar için yeni bir oyun önerisiyle geldim. Fall Guys benzeri bir oyun. Fall Guys ve Doom oyunlarının birleşimi Doom Guys'ı size tanıtacağım. Şu şekilde görüyorsunuz. Oldukça Fall Guys'a benziyor. Karakterler benziyor. Burada tek farklılık elinizde bir silah oluyor. Nasıl indirebileceğinizi ben size link olarak atacağım. Yani Fall Guys'ın ücretsiz versiyonu gibi düşünün. Zaten ücretsiz olarak indiriyorsunuz. Şuradan download diyorum. İnmeye başlıyor zaten şu anda. Nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Şuradan açıyoruz dosyayı. Doom Guys diyoruz. Şunu açıyoruz. Hadi bakalım oyuna. Şu şekilde bir görsel çıkıyor karşımıza. Evet, şimdi nasıl oynayabileceğinizi ben bir oyun üzerinde göstereceğim. Hadi hep birlikte bakalım.
Bunu söylemeliyim ki hem WASD hem de yön tuşlarını kullanmak benim için zor geldi. Ama sizin için kolay olabilir. Denedikçe eliniz alışıyor. Bu benim ilk oyunumdu. Diğer oyunlarda daha iyi olacaktır. Siz de denemeyi ihmal etmeyin. Zaten öldükten sonra yine burada bir hapishane içerisinde canlanıyorsunuz. Tekrar tekrar deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, WASD tuşlarıyla ileriye geriye gidiyorsunuz. Kamerayı kontrol etmek için, yani bakış açınızı kontrol etmek için yön tuşlarını kullanıyorsunuz. Ateş etmek için space'i kullanıyorsunuz, boşluk tuşunu. Silah değiştirmek için, örnek veriyorum yumruk ya da silaha geçmek için C tuşuna basıyorsunuz. Eğer ESC'ye basarsanız sizi ayarlara götürmez, direktmen oyunu kapatır. Bence güzel bir oyun, denemelisiniz. Ben size linkini bırakacağım aşağıda. Şu anda ben kendim oynuyorum, görüyorsunuz. Can küreleri olabiliyor yerlerde. Size silahı veriyor. Bazı duvarlar kırılabilir. Onları kırarak ulaşmanız gerekiyor. Size kilitli bölgeler için anahtarlar veriyor. Size verdiği silah pompalı, o yüzden uzaktan işe yaramayacağı için ben sizin için yakına girip ateş ediyorum. Bu da sizin canınızı biraz götürebiliyor close fight olduğu için. Oyunu indirmesi ve açması çok basit. Siz de deneyebilirsiniz. Eğer siz de Fall Guys alamadıysanız Doom Guys oynayın. Evet, Doom Guys'ı ben az önce oynadım. Ara ara kafa dağıtmak için girilebilecek bir oyun aslında. Zaten oyunun başlangıcında size nasıl oynayabileceğinizi gösteriyor. Ondan sonra da daha kolay bir şekilde oynayabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım oyun hoşunuza gitmiştir.